Entrika dolu bir Yasak Elma bölümüyle hepinize merhaba. Handan ve Selim bir akşam birlikte yemek yerler. Orada bir başka kişi daha var. Doğan'ın adamı. Doğan bu sahneyi gördükten sonra hemen telefona sarılıyor ve Doğan'a haber veriyor. Haberi alan Doğan bundan hiç memnun olmuyor tabii ki. Hemen yüzü düşüyor adamın. Endo da arkadan kıs kıs bakıyor. Acaba neler oldu, neler çeviriyor bu adam diye. Doğan daha sonra kızı Kumru'nun odasına gidiyor ve iyi ki varsın kızım, seni çok seviyorum diye ona teselli veriyor. Bu sırada Yıldız ve annesi de salonda sinsi planlarına devam ediyorlar. Şu anki amaçları Julia'nın Instagram hesabını hackleyip onun hakkında saçma sapan paylaşımlarda bulunmak. Zeynep ve Engin'i bir akşam yemeğinde görüyoruz. Engin çok nazik bir adam. Bu akşam yemeği onun için çok önemli. Zeynep de bunun nazikçe bir fikir olduğunu düşünüyor. Bu sırada Endo ve en yakın ajanı olan Caner de işbirliği içindeler. Endo, eğer ben batarsam herkesi batırırım diyerek Doğan'la olan ilişkisini sorguluyor. Sedai Emir'i hoşlandığı kızı aramak konusunda oldukça cesaretlendirir. Fakat bir fikir birliğine varamadıkları için Yıldız'a giderler. Yıldız da aynı şekilde Emir'e kızı aramasını söyler. Doğan, Hande'nin yaptıklarından çok endişelidir. Kızına zarar verebileceğinden korkuyor haliyle. Fakat Kumru babasının yanında. O da babasından endişeleniyor. Babasına hayırdır babacığım, uykusuz görünüyorsun diyor. Babası da yıl sonu hesap kitapları deyip konuyu kapatıyor. Selim kendisine masaj yaptıran Kumru'yu arıyor. Yani namı diğer Ezgi. Akşam seni alacağım ve annemle babama gideceğiz. Seninle tanışmak istiyorlar diyor. Haberi duyan Ezgi endişeli tabii ki bu durumdan. Yıldız ve annesi Instagram hesabı hackleme işinde bir fikir birliğine varıyorlar sonuçta. Bakalım ilerleyen zamanda neler olacak. Daha sonra Doğan telefonu açıp Handan'ı arıyor. Handan'dan ofise gelmesini istiyor. Ona bir teklifi olacak. Daha sonra Emir hoşlandığı kız olan Tuğçe'yi arıyor ve bir kahve randevusu ayarlıyor. Kızcağız bundan çok mutlu oluyor. Bunu gören Julia da bu ikilinin mutluluğuyla mutlu oluyor. Baksanıza, kadın resmen sevgi pıtırcığı adeta. Handan Doğan'ın davetini kabul edip ofise geldi ve Doğan ona teklifini sunuyor. İngiltere'deki ofisimize CEO olarak seni atamak istiyorum Handancığım. Bu konuda ne düşünüyorsun? Handan'ın kafa çalıştı tabii. Hemen başka şeyler düşünüyor. Doğan'ın ondan kurtulmak istediğini falan. Yıldız ve Sinsi ekibi Julia'nın hesabını eklemeyi başarıyorlar. Daha sonra Sedai'ye tuhaf bir makyaj yapıp onun hasta olduğunu Instagram'dan paylaşıyorlar. Böylelikle Julia'nın dikkatini çekip bir yardım kampanyası oluşturacaklar. Kötülük devam ederken aşk da kazanıyor tabii. Emir ve Tuğçe gayet güzel bir sohbetin ortasında gibi duruyorlar. Daha sonra Selim Kumru'nun yanına uğruyor ve akşamki randevularını tekrar hatırlatıyor. İş çıkışı seni alacağım diyor. Handan Doğan'ın çekmecelerini karıştırırken bir broşür buluyor. Broşür Selim'in çalıştığı hastaneye ait. Tam da Handancağız odadan çıkarken sevgili ajanımız Endo kendisini suçüstü yakalıyor. Daha sonra tekrar Yıldız'ın yalısına geçiyoruz. Yıldız'ın planı tıkır tıkır işlemekte. Instagram hesabı çoktan eklendi bile. Sedai de bu güzel haberi veriyor. Daha sonra Yıldız iş başa düştü deyip telefonu alıyor ve tuhaf tuhaf postlar paylaşmaya başlıyor. Tabii ki Julia'nın adına yapıyor bunları. Çiftliğin güvenlik görevlisi kapının önünde tuhaf adamlar olduğunu düşünüp Julia'ya haber veriyor.
Julia da bu durumdan işkilleniyor tabii. Daha sonra telefon geliyor ve Instagram hesabına bak diyor bir arkadaşı. Instagram hesabında Julia adına yapılan tuhaf paylaşımlar gün yüzüne çıkıyor. Yıldız, Julia ve Doğan arasında çok ciddi bir ilişki olduğunu düşünüyor. Doğan da kendi elleriyle bir boşanma protokolü hazırlamış. Bunu Endo'ya veriyor. Endo'dan da nazikçe imzalamasını istiyor. Endocuk onaylıyor ve imzalayacağını söylüyor. O akşam Julia Doğan'ı arayıp Yıldız tarafından Instagram hesabının hacklendiğini anlatıyor. Doğan bayağı öfke duyuyor bu konuya. Biz de Selim ve Ezgi'nin gecesine odaklanıyoruz. Selim'in anne babasının yanındalar. Annesi kızı şöyle tepeden tırnağa iyice bir süzüyor. O akşam Doğan ve Yıldız da buluşuyorlar. Doğan boşanma protokolünü hazırlayıp Endo'ya verdiğini söylüyor. Bu arada Selim'in annesi hemen hemen her anne gibi tanıştığı kızı Selim'e yani oğluna hiç uygun görmüyor. Baba da o kadar abartma canım diye eşini uyarıyor. Daha sonra Selim'in telefonu çalıyor. Arayan kişi Handan. Yarın Londra'ya gideceğini ve kendisini havalimanına bırakıp bırakamayacağını soruyor. Selim bunu kabul ediyor ve Handan'ı havalimanına kadar götürüyor. Selim Handan'dan ne kadar uzak dursa da Handan ona sürekli yakın davranmaya çalışıyor. Gitmeden önce de kendisine bir bileklik hediye ediyor. Doğan Yıldız'ı arıyor ve akşam yemeğe çıkma teklifi ediyor. Tabii ki yanlarında Julia da olacak. Julia ve Doğan'ın arkadaşlığına Yıldız'ın artık inanması gerekiyor. Zamanı geldiğinde hep birlikte buluşuyorlar ve restoranda güzel bir akşam yemeği yiyorlar. Doğan Yıldız'ı ve Julia'yı tanıştırıyor. Julia çok pozitif birisi fakat Yıldız hiç öyle görmüyor. Onu bir sinsirella olarak görüyor tabii ki. Yalnız kaldıklarında Julia Yıldız'a Doğan'ın bir sürü sevgilisi oldu fakat bizim ilişkimize hiçbir zarar gelmedi diyor. Bu olaydan sonra Endo da onların masalarına oturup eşlik ediyor kendilerine ve sinsi bakışlarla Julia'yı süzüyor. Handan da Londra'ya gitmeyip Selim'i takip ediyor ve Selim'in karşılaştığı kişiyle karşılaşınca harika bir sahne çıkıyor ortaya. Entrika dolu bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalı takip edip bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın.